Ben yüz gündür Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde çocuklar için eylemdeyim. Bu yüz günde aslında kendimi terbiye edecek, kendi irademi kontrol edecek çok şey yaşadım. Ee, bazı insanlar geldi, yanıma destek oldular. Ee, insanların çoğu bize hakkınızı helal edin e, dediler. Bu benim için en büyük lütuf. Ee, bazı kesimde e, ne yazık ki hani bu yaptığım eylemin e, kasti, kötü niyetli bir şey olduğunu falan ifade ettiler. Ee, Ben aslında her e, tepkiden bir çıkarım çıkarmaya çalıştım ve eylemi geliştirmeye çalıştım. Bu yüz gün içerisinde e, aslında en fazla e, gördüğüm, tanık olduğum şey insanların daha duyarlı olduğu. İlk zamanlar insanlar garipsiyordu. Yani şöyle düşünün, burada bir şey var, bir direk, burada bir levha var. Bunlar çok alışılmış şeyler ama da ama burada bir kadının olması onlara çok yabancı geliyor. Ama yüz gündür burada olduğum için artık insanlara samimi gelmeye başladım. İnsanlar e, gerçekten bunun samimi bir eylem olduğunu e, teşekkür etmeye başladılar ve bu benim için gerçekten e, büyük bir kazanım. Biliyorum ki buradaki İl Milli Eğitim Müdürü giderse her şey değişmeyecek, her şey güllük gülistanlık olmayacak. Ama en azından e, birilerine ışık olma, birilerine belki ukalalık yapmak istemiyorum. Çok ufak bir rehber olabilirsem e, bu mutluluk bana bir ömür boyu yeter.